Make the ground shake.
Herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun tanıtımı yapacağım. Oyunun ismi ne bilmiyorum. Bu ne diyorlar? Ne? Oyunumuza başlayalım biz. Hop. Nasıl yaptım? Telefonu terk ederek yapıyorum. Hop hop. Hop. Hop be. Clean up, clean up, clean up, clean up. Clean up, clean up. The Hunger Games olsaydı clean up eləyərdim. Faster. Oh be. Oh be. Yaptık. Don't. İyi de bastık biz. Oo. Kırmızı. Oh, kırmızıyla. Lan. Lan. Abi ya. Uf ya. Faster. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ya. Play again yapalım. Bu neydi lay? Hoppa. Telefonu hareket ettirerek yaptım bu arada. Hop hop hop. Evet. Faster. Hop, Allah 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 Allah. Bir tane ne değil? Nasıl lan? Lan? Oha. Ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Ne yapacağım bile ne diyeceğim. Tıklıyoruz, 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 tıklıyoruz. Oluyor. Stop the blue. Hop. Yaptık lan. Oh yeah. Oo, bu çok güzel bir şey. Bunu iki seferde yapamamıştım ha. Faster. Oo. Abi ya. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Oha. Oh be. Şükür. Şükür. Yemin ederim. Oh, faster. Ya bu sarı niye gelmiyor ya? Boymuyor ya.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ne söyleyeyim şimdi. İşim çıktı ama videoya devam ettirmeye düşünüyorum. Ama şimdi değil. Şimdilik video keseceğim. Biraz sonracıktan sonra videonu yeniden başlatıp sonra ben onları montajda kendim birleştiririm ya. Hiçbir şey olmaz zaten, aynı bir şey olacak. Şimdi 3 dakikalık, onu da 2 dakikalık yaparsak çok güzel olur. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz çünkü şu an sizin için bir saniye, benim için ise birkaç saat geçti arkadaşlar. Şimdi ise videomuza devam ediyoruz. Of. Oha. Lan ne oldu şu izleyicilere ne çektiniz ya siz? Hayvan, resmen hayvan lan bunlar. Ya kusuyor, direkt izleyicilere kusuyor bu arada. Ha? Ha. Hop. Hop. Çok güzel. Burada bayağı öğrendim ben. Şimdi panda nerede? Panda burada. Panda burada. Fast. Güzel. Süper. Şunu, bunu hiç bilmiyorum. Bunu hiç bilmiyorum. Bunu hiç bilmiyorum. Bunu ne yapacağımı, ne bileceğimi, ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Bunu biliyorum, bunu biliyorum. Yavaş yavaş yapmayı öneririm çünkü hop yılana veriyor bir de, kendisini yemiyor. Bu ne lan? Ya sen de kusmayı becermiyor ya, hayvan ya, hayvan gibi bir şey yapıyor ya, buraya bak ya. Ya şuna bak ya, bir de seviniyor ya. Sen gel, sen gel, sen de gel. Süper. Ne güzel ışıkları var la bunun. Bir zamımız kaldı. Bakalım ne yapacağız? Panda, panda, panda. Panda, panda, panda. Ya! Pandayı bulamadım. Ama gibi bir şey yapıyorsun. Ben bunu hiç bilmiyorum. Bunun için ha, bunda hiçbir şey yapmıyoruz zaten. Direkt kazanacağız. Abi, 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 abi. Abi. Yay. Çok güzel. Bunu da çözdüm. Süper. Birçoğunu çözdüm ya.
Hop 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 hop. Ya! Hayvan. Ya buna bak ya, ne yapıyorsun lan sen? Arı kovanı yıkırtıyor ya. Hayvan resmen. Bunu biliyorum. Sıp. Oo. Sonunda bir tanesi de bu var ya bu. Bu var ya insanı. Lan nasıl? Of ya. Hop. Sen de git. Ölüp de videoyu bitireceğim arkadaşlar. Clean, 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 clean up, clean up, clean up, clean up. Lan clean up'mıyorum. Clean up'mıyorum. Süper. Hop. Hop. Oha. Burada videoya şarkı koymayacağım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Gel lan, gel lan. Oh be. Sebebini hatırlayayım arkadaşlar. Ya. Gerçekten mi? Şimdi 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 panda panda panda. Çok güzel panda. Bir dakika oldu lan. Hop hop. Abi. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzu burada bitiriyorum. Oyun güzel bir oyun. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.